Yani tam ortasında, merkezinde yer alıyor ve en tepesine yer alıyor diyebilirim. O kadar ki bunu zaten yani benim söylemem de gereksiz. E, bu sürece start veren, bu süreci e, soruda olduğu gibi bir yıl öncesinde harekete geçirmiş olan, önünü açmış olan, hatta lokomotif olarak süreci taşımış olan e, Devlet Bahçeli'nin kendisi, e, dikkat ederseniz e, bir yıla yakın süreden süredir e, Abdullah Öcalan'dan kurucu önder sıfatıyla söz ediyor.
Evet.
Şimdi e, sürecin lokomotifi ve bir anlamda hatta güvencesi e, konumuna yerleşmiş olan ve iktidar ortağı aynı zamanda e, Türkiye'de Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'dan kurucu önder diye söz ediyorsa, yani kelimeleri dikkatli seçerek söylüyorum. Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'dan kurucu önder diye söz ediyor bir yıla yakın süredir. E bu ne, bu ne demek? Abdullah Öcalan'ın e, çok merkezi bir konumda bulunduğu ve bir başrol oyuncusu olduğu süreç itibariyle baş aktör oldu. E, geliyor ve e, ilave olarak, ek olarak şunu söyleyeyim ki geçen yıl e, kamuoyuna yansımayan haliyle daha sürecin en başlarında ben e, bir takım iktidar mensuplarına, o çevreden insanlara e, Abdullah Öcalan'dan başka hiç kimse e, Devlet Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'de yaptığı çağrının karşılığını aldırtamaz demiştim özel görüşmelerde. Yani e, bu yirmi yedi Şubat çağrısına e, P K K'nin on ikinci Kongre ile Mayıs ayının beş sekiz Mayıs tarihlerinde verdiği cevapla ve en önemlisi on bir Temmuz'da silah yakma töreniyle ortaya çıktı.
Evet.
Bunu Abdullah Öcalan'dan başka hiç kimse yapamazdı. E, Abdullah Öcalan olmasaydı süreç olmazdı. E, çünkü süreç dediğinizde süreci harekete geçiren beklentiler e, işte P K K'nin silah bırakmayı ilan etmesi ve kendini feshetmesi. E bunu Abdullah Öcalan e, yapar mı, yapamaz mı, e, becerebilir mi, beceremez mi diye tereddütler vardı. E, yirmi yedi Şubat e, çağrısı ve arkasından Mayıs ayında ve en önemlisi Temmuz ayındaki gelişmelerde cevabını aldık. Ve o yüzden şimdi güvenle, özgüvenle geri dönerek E, o hatırlatmayı yaparak söylüyorum ki Abdullah Öcalan olmasaydı bu süreç süreç olmazdı. Bırakın buraya bugünlere gelmesini, bu süreç olmazdı. E, bana sorarsanız vakıf. Yani e, az önce de gönderme yaptım. E, Devlet Bahçeli e, dil değiştirdi. Yani Devlet Bahçeli'nin hatta yirmi iki Ekim günü o ünlü çağrısını yaptığı zaman kullandığı sıfatı asla bir daha artık e, yaklaşık bir yıldır kullanmıyor. Devlet Bahçeli kullanmadığı gibi inat ve ısrarla kurucu önder sıfatını kullanıyor. Değil. E, devletin bir bölümünün dili, öyle diyeyim. E, devletin daha resmi dili tümünü, devletin bütün yapılarının dili haline henüz geldiğini e, söylemek çok e, abart, abartma olur. E, ama Devlet Bahçeli de devlet bünyesinin içinde anlamak gerekiyor ve önemli bir aktör. E, onun dili böyle. Ee, önemli bir noktada duruyor, öyle diyelim. Yani şimdi Abdullah Öcalan için az önce e, ifade ettiğimiz, e, benim söylediğim göndermeler bir anlamda Devlet Bahçeli için de geçerli. Şunu söylemek istiyorum. Yani Abdullah Öcalan olmasaydı süreç olmazdı ve bugüne gelemezdi dedim. Devlet Bahçeli olmasaydı da süreç olamazdı. Yani e, Devlet Bahçeli ile de bu süreç olabildi. Yani Devlet Bahçeli'yi çekip denklemin dışına çekseydiniz bu süreç gene olamazdı. E, tıpkı iki bin on üç iki bin on beş döneminde olduğu gibi, Oslo döneminde olduğu gibi, iki bin altı, iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on bir arasında olduğu gibi Devlet Bahçeli o dönemde e, ki Oslo gizliydi, bilinmiyordu da. E, ama açığa çıktığı anda devlet, o günkü Devlet Bahçeli'nin bunun karşısında dikileceği besbelliydi. Geçen yıl bugün, bu, bu görüşmeyi yaptığımız tarih şu anda on altı Ekim değil mi? on beş on altı Ekim. Ee, bir Ekim'de o ünlü el sıkışması Bahçeli'nin, yirmi Ekim'de de o çağrısı, e, Öcalan'a hitaben yaptığı e, ve Bülent Arınç'ın bile eski e, Meclis Başkanı, Başbakan Yardımcısı, AK Parti kurucularından, en önemli kurucularının başına gelen, doğru mu duyuyorum diye gidip yüzümü yıkadım dediği o çarpıcı ünlü çıkışı yirmi iki Ekim. Şimdi ondan da daha geri bir tarihteyiz. Şu anda on altı Ekim. Biz geçen yıl bugün hiçbir şey işitmiyorduk Abdullah Öcalan hakkında. Yani ailesine, avukatlarına, bırakın siyasilere olmasını, ailesine ve avukatlarına da dahil olmak üzere dört buçuk beş yıldır süren çok koyu bir tecrit durumu vardı. Nefes alıyor mu veriyor mu bilmiyoruz hiçbirimiz.
Demek ki devlet, devlet dediğimiz Abdullah Öcalan'ın etkisinin ve rolünün farkında. Bir yıl önce olmayan durum bugün söz konusu. Belli kanallar açılmış.
Evet.
Devlet Bahçeli bunun da ötesine giden sıfatlarla konuşuyor. Fakat e, süreç bana sorduğunuz zaman olması gereken noktaya ulaştı mı derseniz değil. Hala devletin bir bölümünde tutukluk görebiliyorum ben. Yeterince e, süratli ve çabuk davranmadığı ve tutukluk yaptığını söyleyebilirim. Şimdi ağır ve tutukluktan kastım zaten o. Yani Devlet Bahçeli'de bir sorun yok. İktidar henüz, e, ha iktidar böyle olduğu için iktidar yapısı e, bu şekilde dönüşmüş, değişmiş olduğu için Türkiye'de e, iç politika hesapları yapıyor.
Evet.
İç politika hesapları yaptığı için, iktidarının devamı için ya da sağlamlaşması için iç politika hesapları yaptığı noktada sürecin hızı, etkisi ve dili de ondan etkileniyor. Cevabı çok zor bir soru ve dünya genel olarak öngörülemez bir dünya, Trump dünyası. Dünyanın nereye nasıl gittiği bile çok net gözükmüyor. Yani bundan e, bir ay önce Trump bir Gazze anlaşması yapacak, yanına şu şu kişileri alacak, e, bunu empoze edecek deseniz hiç bunu öngörmeye göremez bir dünya olunca Türkiye'nin görülebilir yakın geleceği de kolay kolay öngörülemez bir şey.
Evet.
Bazı şeyleri yaşayarak göreceğiz ama sürece dönüp süreç açısından e, düşünürsek e, nasıl gider diye e, bir, bir kere e, biz, biz siyasetçiler olarak öyle diyeyim, siyasi sahnedeki kişiler olarak e, umutsuz olamayız. İkircikli bir görüntü var. Bir az önce dediğim Devlet Bahçeli kadar açık davranmayan, e, ısrarlı davranmayan bir A K P profili fotoğrafı görüyoruz. Bir yandan da o umutluluğu, bunu işin A K P üzerinden de devam edebileceği ipuçlarını bize veren bir takım emarlar görüyoruz. En basiti, en basitini söyleyeyim. Meclisin açılış günü iki hafta önce bundan bir Ekim günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açış konuşması.
Evet.
Meclisi açış konuşması. Şimdi bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde yaptığı konuşmayı alın ki o gün o e, toplantının sonucunda Bahçeli gelip el sıkıştı, meşhur e, sürecin startı gibi şimdi algılanıyor geri dönüp bakıldığında.
Bahçeli geldi.
Tam da o gün e, Tayyip Erdoğan'ın yaptığı açış konuşmasına bakın. Bundan iki hafta önce, bir sene sonra iki bin yirmi beşte yaptığı açık konuşmasına bakın. E şimdi orada bir sürü parti var. Dem'den başladı ve eş başkan Tülay Hatimoğulları'nı fark etmediği öğrenildikten sonra özür dilemek için akşam resepsiyona geldi. Meclisin açış resepsiyonuna ve haber gönderdi ya gelip özür dileyeceğim diye. Şimdi Tayyip Erdoğan gibi laf aramızda burnundan kıl aldırmayan bir adam akşam geliyor, özür dilemeye geliyor DEM Parti eş, eş başkanından.
Evet.
Sonra o fotoğraf konusu o kadar lüzumsuz spekülasyon oldu ama o fotoğraf karesi Tayyip Erdoğan'ın DEM Parti eş genel başkanından özür dileme anıydı aslında. Şimdi bütün bunları bir araya da topladığımız zaman hem tek adam sistemi diyoruz, hem Cumhurbaşkanlığı sistemi diyoruz. Cumhurbaşkanının adı Tayyip Erdoğan. E, sürece karşı ne yapacak diyorsun. E de, daha şunun şurasında on beş gün önce bu jestleri yapmış olan Tayyip Erdoğan'a baktığınız zaman o zaman AK Parti'nin de bizzat Tayyip Erdoğan'ın da bu sürecin devamından yana ve e, sonlandırılması gerektiği e, hükmüne varabiliyorsunuz. Ama tekrar bana sorarsanız, ben de kendime dönüp sorarsam gerekli hızda mı ilerliyor, gerekli görüntüleri vererek mi ilerliyor? Henüz değil.
Evet. Yine.
Komisyonun varoluşu hakkında e, çok da doğru olmayan algılar e, söz konusu ve o çok da doğru olmayan algılar üzerinden komisyona bakınca e, bazen yanlış noktalara da gidiliyor. Örneğin e, komisyon e, kendisinden bekleneni yerine getirdi.
Evet.
Ne bekleniyordu komisyondan? Kimileri Kürt sorunun çözümü için adım atması. Komisyon onun için var. Bana soruyorsanız komisyon onun için yoktu. Komisyon bu nedenle var edilmedi. Ee, peki komisyon niye var oldu? Bu komisyon niçin var oldu? Bu komisyon silah bırakmayla birlikte ortaya çıkan durumda e, bu silah bırakmanın hukuki altyapısını, hukuki düzenlemelerini yerine getirmek için kuruldu.
Evet.
Ee, onu yaptı mı? Hayır, yapmadı. Daha oraya gelemedi bir türlü. Ee, gelebilir mi? Gelebilir. Gelmesi de gerekir. Ee, dün yanılmıyorsam Kürt sorununu çözmek için değil, Kürt sorununun çözümüne giden yolları açmak için kuruldu, öyle diyelim. Ee, o yolların açılmasındaki en önemli işlev komisyonun yapacağı ki komisyonun kurulması olağanüstü önemli bir şey bana sorarsanız. Neden? Türkiye Cumhuriyet tarihinde yüz yıldır Kürt meselesiyle ilgili olarak ilk kez Türkiye Büyük Millet Meclisi bir küçük ve yok olmakta olan parti hariç bütün partilerin katılımıyla Kürt meselesiyle ilişkili bir konuda çalışmaya giriyor.
Evet.
Bu muazzam bir şey ve Abdullah Öcalan yıllardır bunun altını çiziyor. on bir Temmuz sonrası ortaya çıkan durumun e, yasal düzenlemelerini yapmakta. Nedir o? Az önce de söyledik. Bir, geri dönüş yasası, yani gerillanın Türkiye'de siyasi hayata katılmasının sağlanması. Bese Hozat silah bırakmanın ardından hemen söylemişti orada. Ya biz Türkiye'de siyaset yapmak istiyoruz. E şimdi varoluş sebebi bu komisyonun. Yani sen e, bunca insan var, binlerce kişi var. Peki silah bıraktı, ne yapacak bunlar? Ne yaparlarsa yapsınlar mı diyorsun? Yoksa sen tezlerini, amaçlarını silahla gütme, diyalogla, müzakereyle, konuşarak güt diyorsan şayet, bunu talep ediyorsan o zaman binlerce insanın eline silah almış olan e, müzakere, diyalog ve siyaset yoluna getirmen lazım. Onun için bir yasal düzenleme yapman lazım. İşte e, yayın organlarının bomb Kürt meselesine yönelik son derece olumsuz tavrına, İYİ Parti'den bile öteye geçen ve olumsuz tavrına ve bombardımanına rağmen Özgür Özel DEM Parti'yi korumakta, DEM Partilere yönelik her türlü polemiğin önünde dikilmekte ve komisyonda Cumhuriyet Halk Partisi'nin varlığını korumakta gösterdiği direnç, irade ve tutarlılık bakımından kutlanması gerekiyor açıkçası.
Direnç.
Peki C H P niye böyle yapıyor? Şimdi C H P'nin genel başkanı böyle yapmıyor. C H P'nin komisyon üyeleri böyle yapmıyor. Fakat C H P dediğiniz zaman gerçekleri olduğu gibi görmemiz lazım. Hep söylenen bir söz var. C H P'nin Cumhuriyet'in kurucu partisi olduğu. E, Kürt meselesi de Cumhuriyet'in kuruluşuyla ortaya çıktı. Yani Kürt meselesine ilişkin işlenmiş bütün günahlar eski C H P'nin ürünü bir anlamda da. E, C H P Kürt meselesine ilişkin günahlardan bağışık e, bir parti değil. Bunun içinde çok kuvvetli ama çok kuvvetli ulusalcı bir cereyan var. E, biliyorsunuz milliyetçi lafı Türkiye'de sağ siyaset için kullanılıyor. Ulusalcı da onun tırnak içinde sol sosyal demokrat alanı için kullanılıyor. Türkiye Komünist Partisi, Türk Sol Parti. E bunların hepsi şeye karşı, sürece karşı koyu bir ulusalcılık, Türk milliyetçiliği bir anlamda var. E, ve bunlar sürece karşı. Ve e, C H P'de tuhaf olan, e, C H P'li bilinen yayın organları da bunların kontrolünde. Sözcü.
Onların kontrolünde.
Sözcü onların kontrolünde. Cumhuriyet Gazetesi onların kontrolünde. Nefes Gazetesi iyi kötü onların kontrolünde değişik ölçülerde. Halk T V belli ölçülerde belli farklılıklar olmakla birlikte yok Tele bir'de bilmem ne bir takım yayın organları onların kontrolünde. Yani Özgür Özel'in durduğu yerle C H P'li bilinen yayın organlarının e, içinde yer alanlar ve e, C H P ortamını etkileyenler aynı değil. Ve çok kuvvetli bir ulusal cereyan var. O yüzden zaten Özgür Özel'in bu dirayetli duruşundan dolayı kutlamak gerekiyor diyelim. C H P'nin içinde de ama sürece yakın duran, sürecin devamını isteyen, sonuca ulaşmasını ve Kürt sorunun çözümünü isteyen ciddi bir kesim var. O yüzden şimdi medya şimdiye kadar çok hayırlı bir rol oynamadı açıkçası bu konuda. Geçenlerde bunu Pervin Buldan dile getirdiği zaman sözleri çarpıtılarak, amacından çıkartılarak o Abdullah Öcalan'ın medya dilinden şikayetçi olduğunu naklettiği bir söyleşide söyledikleri bambaşka yerlere çekilerek çok haksız saldırılara ve polemiklere maruz bırakıldı. Ee, aslında yanlış bir şey söylemiyordu çünkü yani zaten Abdullah Öcalan niçin rahatsız olduğunu söylüyordu, naklediyordu. Ee, e, niye rahatsız? Medyanın dilinden rahatsız. Şimdi e, eğer bir süreç varsa, eğer bu süreç bir şekilde silahların bırakılmasından hareketle e, daha kalıcı bir barışa ülkede evrilecekse medyanın dilinin de bu yeni duruma uygun olması lazım. Yani barışçıl bir dil tutturması, e, sürece karşı e, olumlu bir yaklaşıma yaklaşımı tercüme edecek bir dil tutturması gerekiyor.
Zaten bu gazeteci
Ama medya zehirli bir dil tutturuyor. Niye? Şimdi niyesine bakmak lazım. Şimdi iki bin on dört on beş yılından itibaren Kürt meselesi gene güvenlikçi bir anlayışla ele alındı. Ve e, Kürt hareketi e, çok ağır baskılara maruz kaldı. Binlerce insan hapse atıldı. E, kayyumlar getirildi. Yasaklar getirildi. E, ve bütün bu dönemde medyanın yüzde doksan beşi iktidar kontrolü altına girdi. Mülkiyet ilişkileri itibariyle. Ve bu güvenlikçi ortam e, Kürt halkının ezildiği, Kürt siyasi hareketinin ağır baskılar altında kaldığı, binlercesinin hapse atıldığı, binlercesinin e, yurt dışına gittiği, e, H D P Genel Başkanları, eş genel başkanları Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın diğer birçok milletvekilinin hapse atıldı ve Bir kısmında hala hapiste tutulduğu böyle bir ortamında Türkiye'nin iktidar kontrolündeki medyanın dili de Kürtlere karşı ırkçı, küstah, üstenci ve saldırgan oldu. Şimdi süreç şunun şurasında daha bir senesini doldurdu doldurmadı. Bu dile yeni duruma adapte olmadı. Bunlara ben gazeteci demiyorum ki, bunlar papağan yani, bunlar megafon.
Doğası gibi
Ee, bunlar düğmelerine ne basılırsa
o sesi çıkar.
o, o sesi çıkaran tipler yani. Türkiye'de özgür medya, bağımsız bir medyadan henüz söz etmek çok zor. Özgür medya mensupları, bağımsız e, düşünen, e, ahlaki düşünen medya mensupları, gazeteciler yok mu? Var. Hem de çok sayıda var ama medya bütünü itibariyle bağımsız ve özgür değil Türkiye'de. Ve dilini de son on yılın alışkanlığından bir yıl içinde değiştirmiş değil. E, bu ve e, iktidar medyası böyle. Ana muhalefet medyası da ana muhalefet genel merkezinin, genel başkanının tam tersi pozisyonda olanların kontrolünde.
Zıttı.
Televizyonları, gazeteleri az önce söyledik. Hepsi birlikte bunlar sürece karşı zehirli bir dil yayıp havayı da kirletiyorlar ve zehirliyorlar ve bu büyük sorun tabii. E yani zorlaştırıyor yani en azından az önce tekrar birkaç e, soru e, öncesine dönersek iktidar niye tutuk davranıyor en azından bir kanadı? E, hesap yapıyor yani bu böyle bir ortam olunca atacağım adımlar tabanımdan, teşkilatımdan e, tepki alır mı diye. Yani e, şunu söylemeden geçmeyeyim. Bu süreç doğası ve yapısı itibariyle provokasyona çok açık.
Evet.
E, yani Türkiye'deki iktidarın Şam'daki geçici yönetime e, gösterdiğiniz ilginin daha da ötesini, daha da şefkatli bir halini Suriye Kürtlerine karşı göstermeniz gerekiyor. Çünkü e, Suriye Kürtleri bizim vatandaşlarımızın, yani biz artık Kürt vatandaşı var mı yok mu tartışmıyoruz Türkiye'de. E, Türkiye'de Kürtler diye bir şey var, Kürt vatandaşları var. Bizim vatandaşlarımızın oradaki devamı. Yani Serhat Binhat, arada bir tane demiryolu var. Aynı köyler bölünmüş. Aynı aileler bölünmüş. Yani Suriye Kürdü bizim Kürdümüzden farklı bir şey değil. Yani Türkiye Kürdü ile Irak Kürdü arasındaki onlar bile aynı. Yani Aynı soy diyelim. Onlardan bile daha yakın. Yani Türkiye Kürtleriyle Irak Kürtleri arasındaki ilişkiden bile daha yakın. Türkiye ve Suriye Kürtleri. Dolayısıyla Türkiye Suriye'ye bakacağı zaman Kürtlerin de temsilcisi gibi, Kürtlerin de sözcüsü gibi, Kürtlerin de yani Suriye Kürtlerinin de devleti gibi davranmalıdır. O zaman çok daha kolay çözülür. Ve siz eğer tersini yaptılar ve hep şeyden korktular ve hala da onu kısmen devam ettiriyorlar. Ee, İsrail bölgede çok palazlandı, güçlendi. Suriye Kürtleri İsrail'in eline geçerse diye. E, siz Suriye Kürtlerini kucaklarsanız İsrail'e bırakmayın o zaman onları. Yani ne şikayet ediyorsunuz yani ortada üvey evlat gibi bırakır. Bir de onlara karşı saldırgan bir tutum alırsanız ya da Suriye'nin içinden onlara yönelik saldırılara adeta teşvik eder bir görüntü verirseniz e, en istemediğiniz şey olabilir. İsrail'e yaklaşabilirler. E buna meydan vermeyin. Siz e, kucaklayın Suriye Kürtlerini diye defalarca söyledik. Şimdi bugün gelinen noktada yine on beş on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihi itibariyle e, bir diyalog var.
Evet.
E, şeyle, e, S D G ile Türkiye arasında ve daha önemlisi S D G ile geçici Şam yönetimi arasında bir diyalog var ve yol alıyor o diyalog ve ona e, bağlı olarak da Suriye'de, Suriye'de diyorum, özür dilerim, Türkiye'deki dil de iktidar dili anlamında değişmeye başladığını fark edebiliyoruz. Yani bundan bir sene önce P K K, Y P G bilmem ne bir sürü harf sıralayıp terör örgütü deniyordu. Şimdi e, S D G'ye uyarıda bulunuluyor. Y P G, M P G bırakıldı artık. S D G'ye de şöyle yapmayın, böyle yapmayın diye e, bence o da yanlış. O uyarılar da e, yerinde değil ama bir dil, dil değişikliği görülüyor ve giderek e, S D G ile e, Şam yönetimi arasında belli uzlaşmalara varırsa bu Türkiye'de de bir hayli dili değiştirecek ve ısrarla biz savunmamız gereken şeyleri savunduğumuz zaman Türkiye'deki bakış açısını da e, düzeltmeye sağlıyor biliyoruz demektir. Bunda e, bizim de e, oynayacağımız olumlu rol var.